Evet gençler, sayfa iki yüz seksen altının çözümleriyle birlikteyiz. İlk sorumuza bakalım. Bazı ifadeler vermiş. G bileşke F türevi iki kaçtır diyor. Şimdi G bileşke F türevi iki ne demek? G türev F iki çarpı F türev iki demekti. Şimdi üç F iki on ikiymiş. O zaman buradan F ikiyi dört yakaladım. dört F üssü iki on ikiymiş. O zaman F üssü ikiyi üç yakaladım. iki G üssü dört de on ikiymiş. O zaman G üssü dördü de altı yakaladım. Şimdi alacağız bunu, götürüp yerine yazacağız. F iki dörttü. Buraya dört yazdım. G üssü dört çarpı F üssü iki geldi. F üssü iki de üç yazdım. G üssü dördü yukarıda vermiş zaten altı. Gördüğünüz gibi altı kere üçten on sekiz yanıtını elde ediyoruz. Sıradaki soruya bakalım. A bir gerçel sayı olmak üzere. Evet, dat, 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 türevli f ve g fonksiyonları için. Fx'i vermiş. Aşağıda ifadeleri vermiş. A kaçtır diyor. Bak arkadaşlar. F vermiş, f üssü bir diyor. Yani ne yapacağım, ne var? Her iki tarafın türevini alacağım. F'in türevi f üssü x. Şimdi sağ tarafın türevine geldim. İlk önce çarpımın türeviyle karşılaşıyorum. Birincinin türevi çarpı ikinci. bir çarpı g iki x. Artı birinci çarpı ikincinin türevi. G üssü iki x. Bir de tabii içinin türevi olduğu için çarpı iki. Artı sekiz a x, sekiz a x gelir. Evet. Şimdi f üssü bir diyor. Ne yapacağım? Ne koyacağım x yerine? E, f üssü bir diyor. F üssü x var. bir koyacaksın tabii. X yerine bir koya koya geçiyorum. F üssü bir eşittir. G iki çarpı G iki artı bir çarpı G üssü iki çarpı iki artı sekiz a buluyorum bunu da. Şimdi f üssü biri dört vermiş. Götürdüm yerine yazdım. dört G iki dört ise G iki birmiş. Götürdüm yerine yazdım. iki G üssü iki dört ise G üssü iki ikidir. Onu da götürdüm yerine yazdım. Artı sekiz a. Buradan ne geldi? Eksi bir eşittir. beş öbür tarafa attım. Eksi bir. sekiz a'dan a'yı eksi bir bölü sekiz olarak yakalarız arkadaşlar. Cevabımız Edirne. Sıradaki soruya bakalım. Gene ifade vermiş. F bir eşittir F üssü bir eşittir bir. Bakın çok büyütüyorsunuz kafanızda. Türev almayabilirsiniz. İşiniz çok kolay. F'li bir şeyler vermiş. F üssü bir diyor. F'ten F üssü'ye geçeceğim. Bunu yapmamın tek yolu her iki tarafın türevini almam. F'in türevi F türev. Ama bir de çarpı ikincinin türevi var. İkincinin türevi için ne yapıyorum? Çarpı içinin türevi var pardon. İçinin türevi için ne yapıyorum? Çarpımın türevi yapacağım. Birincinin türevi çarpı ikinci. bir çarpı fx yani fx. Artı birinci çarpı ikincinin türevi. Sol tarafla işim bitti. Şimdi sağ tarafa geliyorum.
G kare x'in türevi ikiyi başa attım. Gx dedim ama çarpı içinin türevi var. Çarpı g üssü x. Bir de burada eksi üç x var. Onun türevi de eksi üç. Şimdi <clears throat> f biri vermiş, f üssü biri vermiş falan filan. X yerine ne yazacağım? X yerine bak burada f var. Burada f bir var. f biri bulmam lazım. Vermişse f biri kullanmam lazım. X yerine bir yazacağım. Yaza yaza geçiyorum. F üssü f bir geliyor. Çarpı f bir artı f üssü bir eşittir kaydı pardon eşittir iki çarpı g bir çarpı g türev bir eksi üç. Şimdi verdiklerini götürüp yerine koyacağım. Yapacağım bu. Şimdi f bir bir götürdüm bir yazdım. F üssü bir de bir. Burası komple bir geldi geç. Bu bir, bu da bir. O zaman burası sol taraf iki geldi. iki eşittir. iki çarpı g bir çarpı g üssü bir diyor. Ha, şimdi burada ne yapacağım? G bir çarpı g üssü biri nasıl bulacağım? E şimdi şuradaki ifadeye geleceğim. G biri bulmak için x yerine bir yazıyorum. F f bir eşittir g kare bir eksi üç. Tamam mı arkadaşlar? E şimdi ne yapacağım? f biri biliyorum zaten. f bir bir. Bir daha f bir bir bir. bir eşittir g kare bir eksi üçten. G kare bir dört geliyor. G bir ya iki ya eksi iki. Diyor ki gerçel sayı kümesini türevlen f ve g fonksiyonları için g üssü birin alabileceği değerler çarpımını soruyor. G biri ne buldum? Bir iki buldum, bir de eksi iki buldum. E o zaman ben bir iki koyacağım, bir de eksi iki koyacağım. Gideceğim bakacağım G bir kaç gelecek. iki çarpı G bir yerine iki yazıyorum. Çarpı G üssü bir eksi üç. Buradan ne geliyor? Attım bu tarafa beş. beş bölü dört geldi. G türev bir beş bölü dört. Şimdi aynı ifadede G üssü G bir yerine eksi iki yazarak bulacağım. Eksi iki çarpı G üssü bir eksi üç. Bu tarafa attım beş. Eksi beş bölü dört geldi buradan da. G türev bir eksi beş bölü dört. Bu ikisinin çarpımını soruyor. O da yirmi beş bölü on altı yapıyor arkadaşlar. Eksi yirmi beş bölü on altı pardon. Cevabımız Denizli. Devam. Gene bir ifade f üssü ikiyi soruyor. Her iki tarafın türevini alacağım. F'in türevi f üssü. Çarpı içinin türevi. Şu sağ tarafın türevi dörde başa attım. iki x küp eksi üç x. Bir azalttım. Çarpı içinin türevi. altı x kare eksi üç. F üssü iki diyor. Buradan iki oluşturmam lazım. Bu da x yerine bir koyarak gerçekleştiriliyor. X yerine bir koyup yazıyorum hepsini. dört çarpı birden üç çıktı. Eksi bir. Eksi birin kübü eksi bir. altıdan üç çıktı. üç. E buradan f türevi iki. Sanırım aradığım şey evet. Eksi on iki bölü ikiden eksi altı olarak Adana olarak bulunur arkadaşlar. on bire bakalım. A'lı B'li bir şeyler vermiş.
Her iki tarafın türevini alacağım. Yapacağım başka bir şey yok. F'in türevi f üssü. Ax kare artı bx. Çarpı içinin türevi. Yani iki a x artı b. Sağ tarafın türevi altı a x kare eksi b. E şimdi f türev a eksi b'yi vermiş. X yerine öyle bir şey yazmam gerekiyor ki a eksi b getirmem gerekiyor. Bu da ne olabilir? bir olur mu? bir olursa a artı b olur. O zaman eksi bir olacak. X yerine eksi bir yazıyorum. F türev a eksi b çarpı eksi iki a artı b eşittir. Eksi bir yazdım. altı a eksi b geldi. E bunun bir olduğunu biliyorum. O zaman şöyle bir eşitlik geldi. A'ları bir tarafa topluyorum. sekiz a. Eksi b'yi bu tarafa atıyorum. iki b. Neyi soruyor? B bölü a'yı soruyor. B bölü a gördüğünüz gibi sekiz bölü ikiden dört olarak yakalanabiliyor arkadaşlar. Son sorumuza bakalım. Test kitabında yırtık bir yerler varmış. Bunları göremiyor diyor ama bilgiler var. Gerçel sayıları kümesi üzerinde ikinci dereceden f. İkinci dereceden f ise bu ax artı b olsun. İkinci derecedenmiş. Çünkü ne olduğunu bilemem. X'in katsayısı da ya eksi terim de olabilir, sabit terim de olabilir. G de birinci dereceden diyor. Ona da C diyorum. Şimdi ben bir şurada bir hazır dursun. F türev x'i bir bulayım. iki x artı a. Bir de g türev x'i bir bulayım. O da iki. He. Şimdi fok bileşke yani türev biri vermiş. Bu ne demekti? F türev G bir çarpı G türev bir demekti. Bu altıymış. E şimdi <clears throat> G biri nereden bulacağım? Buradan bulacağım. X yerine biri yazdım. iki artı C geldi. F türev iki artı C çarpı G türev bir. G türev bir zaten sabit fonksiyon geldiği için iki olacak. Eşittir altı. Şimdi f türev iki artı c. Burada x yerine iki artı c yaz diyor. Yazıyorum. iki ile çarparak gidiyorum. dört artı iki c. Değil mi? Doğru yaptık değil mi? Artı a. dört artı iki c artı a. Evet. Çarpı iki eşittir altı. Direkt ikiye böleyim, eşittir üç olsun. Buradan bir denklem yakaladım. Şuraya yazı vereyim. iki c artı a'nın eksi bir olduğunu buldum. Şimdi öbürüne bakalım. Bu diyor. Bunu da burada halledelim. G türev G üssü f bir çarpı f türev bir demek. Bu da sıfıra eşitmiş. F bire bakalım. F bir kaç? F bir bir artı A artı B. G türev F bir çarpı F üssü bir. Evet, F bir bir artı A artı B çarpı F türev bir. F türev bir kaç? Burada yerine yazacağım. iki artı A Eşitmiş sıfır. Tamam. E şimdi F birin ne olduğu çok da önemli değil aslında. Neden önemli değil? G türev bir şey istiyor. G türev x zaten iki idi. Yani buradan iki gelecek. iki çarpı iki artı a eşittir sıfırdan. Buradan a'ya eksi iki yakaladım. A'ya eksi ikiyi burada yerine yazarsam c'yi de bir bölü iki yakaladım. Bunlar dursun. E benden bunu istiyor. Yani f türev g iki çarpı g türev iki istiyor. G türev iki zaten sabit fonksiyon geldiği için iki idi. Yerine yazdım. G iki kaç? G ikiye bakalım. Gx fonksiyonu iki x artı c dört artı c. Yani f üssü dört artı c çarpı iki benim yanıtım olacak. F üssü dört artı c. F üssü x de buydu. iki çarpı dört artı c artı a çarpı iki yanıtım olacak. A'yı ve B'yi biliyorum. A'yı kaç bulduk? Eksi iki. C'yi kaç bulduk? bir bölü iki. Götürüp yerine yazılırsa sekiz, bir, bir daha dokuz oradan geliyor. A da eksi iki, yedi. yedi çarpı ikiden yanıtımızı on dört olarak yakalarız. Cevap edin arkadaşlar. Öbür videoda görüşmek üzere.